Sizlerle beraber Eyes oynayacağız. Yani Eyes göz oynayacağız. Ne diyor? Gön görünüşe göre bu evin sahibi Bay Meles çok zengin bir adammış ve bu benim için iyi bir çek anlamına geliyor. Yapmam gereken tek şey çantaları toplamak. Adam bir süre önce ortadan kaybolmuş. Bu işten sonra hazır olacağım. Tamamını atla abi. Burada böyle yazıyor. Bulunacak para çantaları yirmi. Canavarın konumunu görmek ve uzak durmak için göz simgelerini bıraktır ve kullan. Biriktir ve kullan. Bıraktır diye okudum da neyse. Birik, biriktir ve kullan. Tamam abi. Kullanırız. İnşallah. Aga ben bunu eskiden çekiyordum. Ama Ahmet vardı tabi. Ahmet çok korkuyordu. Dedi ki ben korkuyorum oynamayacağım diye. Bir bok bulduk da ne boku bulduk bilmiyorum. Ben de mi çeksem diye düşün. Ne diyor? Nereye gideceğini bulmak için el yapımı haritayı kontrol et. Tamam abi. Ederim. Oğlum herkes buna en korkunç oyun diyorlar da. Bunun bu güzel oyunun neresi korkunç abi ya? Olsa olsa bu oyundan çöpçü olur. Başka bir şey olmaz arkadaşlar. Şu ne? Bu ne amına koyayım? Amını götü. O neydi lan? Saklanalım. Nasıl saklanıyoruz lan? Evi yıktı ki bu. Korkmuyorum lan. Ben Allah'tan korkarım oğlum. Canavar şu an burada. Kapıyı açtığımız an sıçarız. Kaç kaç abi kaç. Bok yedik kaç, bız yedik. Ah kurtulduk lan. Sonunda. Bu arada ikisini kullanmam çok önemliydi. Amına sikeyim, bu ne biçim oyun? Oyuna da hiç güncelleme gelmiyor ama oyun korkunç yani. Bu kadar. Şöyle yapacağız şurasında.
Bir dakika abi, şuraya bir geç. Tamam abi, şu an burada değil. Koş. Ben şu an nereye düştüm acaba? Birisi bilebilir mi? Adam burada mı lan bu? Ne diyor? Sana ihtiyacım vardı. Nerede, ne, neden gelmedin? Yapamadım. Beni kullandın. Burada. Abi gidersek sıçarız bu arada. Ananı sikeyim. Nereden geliyor? <gasps> Kaç abi. Bakayım bir tipine. Ne yapıyorsun lan? Ne yapıyorsun kaşar? Ananı sikeyim. Bak ölürsek bu yer ya. Şimdi bu kaşar bir canavar. Aman oyun mu çöktü? Ya bir siktir git ya. Senden mi korkacağız? Ulan senden korksaydık. Ulan senden korksaydık. Del, dikenleri ağaçları delemezdik ulan. Bak ne yapacağımı söyleyeyim mi? Bak koşma tuşuna basacağım. Şuradaki ananı sikeyim. Gitti. Koş koş koş. Buradan koşacağız abi. Koşacağız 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 koş. Ne diyor? Saniye uzadı beklemiyoruz. Bir dakika ben şunu bir alayım. Oğlum Mobile Legends ban ban çakması oğlum bu oyun. Reklamımızı izledik arkadaşlar. Bu da ruhunu güçlendir. Ne kaç? Ananı öldük. Senin tipini sikeyim orospu piç.
Arkadaşlar selamlar, sizde de kayıt olan herkese beş yüz elmas, beş bin oyun para, tüm kahramanları ücretsiz deneme imkanı ve bir sürü hediye daha veriliyor.
Bok dağıtar oğlum, nasıl dağıtsın amına koyayım.
Bence böyle bir fırsatı kaçırmayın. Şuradaki linkten hemen kayıt olabilirsiniz.
Oğlum bu Deli Mine kanalındaki adam mı? Benzettim de. Deli Mine'ye selamlar bu arada. O kanalda seviyorum, adam iyi birisi.
Hay götü. Hay bokum sikeyim. Biz buralara baktık. Bakmadığımız yerler var. Bir şey diyeceğim, biz buralara bakmamışız lan. Aa, Teletubby izleyelim hadi. Arkadaşlar efsane çok iyi. Hadi izleyelim. Ee, aha Pepe öldü lan. Pepe öldü. Oralet öldü. Oralet var mı oralet? Hem de mor. Pusma işte, pusma pusma. Orospu çocuğu. Ana koyayım, biz bu reklamlardan mı geçineceğiz bugün? Bunu kim yaptıysa ben onun götünü sikmek istiyorum şu an yani. Bir geleceğim onun evini basacağım yani, kim yaptıysa bu oyunu Allah belasını versin. Kaç dersi bok yeriz bu arada. Ekstra bir göz. Bu ne? Al tuvalet gibi. Kendimi bir dakika, bir tane göz alayım. Bu ne? Ya aldım çünkü kapının önünden geçecek canavar ve ben öleceğim. O yüzden göz alıyorum. Hadi lan. Hadi orospu ha. Aldık mı? Ha, üç tane daha aldık. Hmm, tamam burada. Yuh. Abi su. Araç da senin götüne girsin, tamam mı? Burası.
İşler ses sıçtık ha. Abi bu ne biçim oyun ya? Korkunç bile değil ki. En aşağıda. Tamam. Kaçabiliriz, kaçabiliriz. Alamıyoruz çünkü koş, koş. Koş hadi koş, bokunu yiyeyim, koş lütfen. Lan. Adam altına sıçtı lan az önce. Pezevenk. Altına bok kaçırdı az önce lan. Şu an burada. Sanırım evet, şu an burada, koş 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 koş. Çıktığımız yer. Hala. Glitchlendik mi lan az önce? Hadi ben kaçar abi. Ah olamaz. Bu oydu. Bundan eminim. Resmen aynı, aynısıydı. Bu yerin terk ediş, edilmiş olması gerekiyordu ve şimdi ben onu görüyorum. Neden? Onun beni çağırmaya devam ettiğine, hala gölgelerim içinde olduğunu düşünce, düşüncesinden kurtulamıyorum. Ne yapacağım? Kanka vallahi kendini öldür. Hayatını kaybet. Hırsız piç.
Bu ne oğlum? Bu ne lan? Bu ne biçim oyun oğlum? Ne, ne sikim yapıyorsunuz siz? Kıtı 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 kıtı. Tövbe estağfurullah. Ne biçim? Ona oğlum, sinek olup diğer sinekleri mi yiyoruz? Mantık ne yani, neyse. Ee, oyunu bitirdik. Eğleniyor musun? Bizi onayla sonra asla. Ee, A iki X. Konum köşk. Mod sanat. Zorluk normal. Kaçtığın süre en iyi süre. Hmm. Ana menüye bak. Oha lan. Bu ne? Kilidini aç. Hmm. Ekranları kaldı. Çoklu oyunculu. Oha. O zaman bir sonraki bölümde şey mi yapsak? Ücretsiz altyazı. Bir sonraki bölümde çoklu oyuncu oynamayı deneyeceğim. Bir arkadaşla oyna. Ya rastgele bir oyuncuyla. Hmm. Rastgele oyuncu olabilir. Bu ne? İki iyi çocuk okulu. Bu ne? Çifte bela. Geçmişin çığlıkları. Sonsuz mod. Ölmeden önce mümkün olabildiği kadar çok parça çantası topla. Eşyalar yeniden oluşur. Canavar zamanla güçlenir. Uzun zaman. Yiğit. Düşmanları sahibiler ve mod tasarla istediğin gibi. Bir dakika. Ee, bir sonraki yani gece de çekeceğim ben bu oyunu da, neyse. Neyse, bay bay.